Kıymetli arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir tecvid dersi videosu ile karşınızdayız. Bu dersimizin konusu İDĞAM-I ŞEMSİYYE. Lam-ı tarif dediğimiz elif lam takısından bu iki harften sonra şemsi harflerden biri geldiği zaman bu elif lam takısı bu harfe idgam edilir. Elif lam takısının şemsi harflerden birine idgam edilmesine dolayısıyla İDĞAM-I ŞEMSİYYE denir. İDĞAM-I ŞEMSİYYE harfleri 14 tanedir değerli dostlar. Şimdi diyeceğiz ki bunları nasıl öğreneceğiz? Yani bunca tecvid derslerini değerli dostlar, inanın bunları öğrenip uygulaya uygulaya Kur'an'la iştigal ola, yani meşgul olup sürekli bir devamlılık arz ettiği zaman inanın ki hiç de zor olmadığını göreceksiniz. İDĞAM-I ŞEMSİYYE harfleri dedik 14 tane. Bunlar ne? T, S, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sad, Dat, D, Z, Lam ve Nun harfleri değerli dostlar. Örneklere bakıyoruz. Hemen ve şemsü örneği değerli dostlar. Bakın el şemsu şeklinde el takısı var ama okunduğu zaman el okunmuyor. Yani direkt elif lam takısındaki harf olan şin harfine şedde uygulanıyor. Ve şemsu şeklinde okunduğu zaman dikkat ederseniz elif lam takısının okunmadığını fark edersiniz. İkinci örnek et-turab örneği. Bakın zaten okuduğum şekilde elif lam takısı okunmuyor. Elif lam takısından sonra T harfi gelmiş, yani İDĞAM-I ŞEMSİ harflerinden biri. Bu durumda elif lam takısı okunmuyor. Et-turab şeklinde okunur. Değerli dostlar, bu dersimizde sonuna geldik. Bizi sabırla dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.